Merhaba arkadaşlar, Efsun Ruhsar ben. Ee, çok fazla istek aldım ex partnerlerle ilgili açılım yapmam adına. Ben de bu akşam ex partnerlerle ilgili açılım yapacağım. Gördüğünüz gibi yine her zamanki gibi üç desteğe ayırdım destelerimi. Birinci destem Aquamarin Piramidi. İkinci destem Kehribar Piramidi. Üçüncü destemde Çakra Sarkacı. Destelere yoğunlaşın. Ben size biraz süre tanıyayım. Hangi deste size daha yakınsa onu seçin. Açılımın tamamı sizinle rezone olabileceği gibi hiç rezone olmayabilir. Sadece bir rakam sizinle rezone olabilir. Sadece tek bir kart sizinle rezone olabilir. Kurduğum bir cümle, söylediğim bir kelime rezone olabilir. Hangisi sizin için uygunsa onu alın ve onu çalıştırın. Zamansız bir zamana niyet ederek yapıyorum açılımlarımı. Her zaman olduğu gibi. O yüzden bu açılımları ne zaman dinlerseniz dinleyin, o zaman sizin için çalışacaktır. Şimdi ikinci ve üçüncü destemi kenara alarak birinci destemden başlıyorum. Bu arada gördüğüm ilgiden çok memnun oldum. Dün geceden beri maillerin arka arkası kesilmiyor. Attığınız mesajlar, sorduğunuz sorular beni gerçekten çok mutlu etti. Bunun için hepinize minnettarım. Gelelim destelerimize. Hmm. Birinci desteği seçen arkadaşlar bu ayrılığın acısını fazlasıyla yaşıyorlar. Aslında bazı şeyleri arkalarında bırakmaları gerekiyor. Yaptıkları şey basit bir kıskançlık, bir yanlış anlama da olabilir. Çok kısmetlisiniz arkadaşlar. Gerçekten çok kısmetlisiniz.
Şurada bakın. Bilmiyorum ne kadar görebiliyorsunuz ama resim o kadar güzel ki. Çok güzel bir kadının etrafında balıkların dönüp durması. Kendinizi özgür bırakın. Kendinizi çok hapsetmişsiniz. Yapabiliyorsanız meditasyon yapın. Her şey meditasyondur aslında. Yani ev temizliği bile meditasyondur. İşinize odaklanmak meditasyondur. İlla yoga veya reiki yapmanıza gerek yok bunun için. Şimdi gelelim tarot kartlarına. Keskin kararlarla sanki üç kişilik bir ilişkiden çıkmış gibisiniz. Çok ciddi sözler sarf edilmiş, çok kırıcı konuşmalar geçmiş arada. Ya da siz bu kırıcı konuşmaları sevdiğiniz iki arkadaşınızla paylaşmış olabilirsiniz. Ancak bu beyefendi size geri dönecek. Kupa kralı olarak. Kupa kralı ne kadar ketum olsa da aslında duygularını çok yoğun yaşayan bir insandır. Sizin bu konuda kendi hislerinize güvenmeniz gerekiyor. Arkadaş çevrenizden, ortak arkadaşlarınızdan, ortak tanıdıklarınızdan destek alabilirsiniz. Biraz da cesaretli olmanız lazım. Kendinize güvenmeniz lazım. Kendinize olan inancınızı yitirmişsiniz. Bence bunu yapmayın. Bu bey zaten size geri gelecek, sizinle bir konuşma yapacak. O konuşmadan sonra siz kesin kararınızı vereceksiniz. Birinci destemiz bu kadar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Dinleyen arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Gelelim ikinci destemize. Kehribar'ı seçen arkadaşlara. Hmm. Beklediğiniz yardım uzaklardan gelecek. Bu biraz ilahi bir yardım bile diyebilirim. Çünkü e, sizin bu kişiyle bağlantınız çok kuvvetli.
Her ne kadar şu an bitmiş olsa da, bitti görünse de bu güvensizlikten, kıskançlıktan ötürü bitmiş bir ilişki. Siz emin olamamışsınız bu insandan, siz anlayamamışsınız. Bazı şeyler her ikinize de ağır gelmiş. Ama aranızda çok güzel bir uyum var. Maddi manevi çok güzel bir yükselişle başlangıç yapacaksınız aslında bu kişiyle. İlahi zamana güvenmeniz gerekiyor. Bu insanla yeniden bir araya geleceksiniz. Size bir özrü olacak. Siz aslında bunu biliyorsunuz. Bu özrün gerçekleşeceğini, bu insanın size geleceğini biliyorsunuz ve bu insanla tamamlanacağınızı da biliyorsunuz. Ben burada biraz ikiz ruh enerjisi aldım. dokuz dokuz, dört yedi on bir, on tamamlanmadır zaten. Bence bu insan sizin ikiz ruhunuz ve siz de bunun farkındasınız. Vay, gayet güzel çıkmış bence. Yalnız, e, sizlerden de bir ricam olacak arkadaşlar. Bana zaman soruyorsunuz. Bazı maillerde zaman sorularını görüyorum. Ben zaman veremem. Bence kimse zaman veremez. Zaman veren insan her zaman yanılır. İlahi birliğin bir zamanı yoktur. Bizim zamanımızla aynı zaman dilimi değildir. Bir şeyler olması gereken zamanda gerçekleşir. Hmm. Şunları şöyle koyalım. Bir ikiz ruhumuz daha geldi. Siz birbirinizi rüyanızda görüyorsunuz zaten. Karşılıklı olarak rüyalarla haberleşiyorsunuz. On tamamlanma, rüyalarda görme, kutsal birlik, aşkın özlemi, hayatınızdaki güzellik. Bu insan bir değişim yaşamış, bir dönüşüm yaşamış ama çok büyük, çok köklü bir değişim. Ondan sonra kesin kararlar almış, sizinle evlenmeye karar vermiş ve bunun arkasında durarak size geliyor.
Seni seviyorum. Benimle evlenir misin diyor. Ya bundan güzel bir şey olabilir mi? Seni seviyorum ve benimle evlenir misin? Evlenme teklifiyle gelecek. Siz sadece bekleyin. Dinlenin, eğlenin, kendinize zaman ayırın. Bu insan size sapasağlam geri dönecek. Öyle böyle değil. Direkt evlenme teklifiyle net. Hiçbir şüpheye yer bırakmadan. Ay, kartlarım bu kadar. Kartlarım bana söyledikleri de çok güzel şeyler. Dinlediğiniz için, beni desteklediğiniz için, bana ulaşmaya çalıştığınız için, videolarımı yorumladığınız için, beğen-, beğendiğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, seviliyorsunuz. Hoşça kalın.